Testimizde 5 alt bantta gezinen, örüntülü bir şekilde gezinen jammer'ımızı göndereceğiz karşı tarafa. Ben buradan basınca run deyince gönderecek. Ekranda canlı olarak gösterecek. Alt tarafta da yazı olarak istersek görebiliyoruz. Şu anlık ekranı büyütüyorum. Buradan da gönderimini gerçekleştiriyorum.
Burada da jammer takibiyle veri gönderimi yapacağız FHSS. Bant atlamalı veri göndereceğiz. Öncelikle jammer'ı tespit etmemiz gerekiyor. Jammer tespit algoritmamız çalışıyor başlangıçta. Burada jammer'ı tespit ediyoruz. Birinci bantta jammer'ı tespit ettik. Tekrar birinci banda dönmesini bekliyoruz. Sonrasında ise veri iletimimiz çalışıyor. 2.404 ve 2.416 GHz bantlarında. Bu şekilde karıştırıcıdan kaçmış oluyoruz.
Tam ekranda Şu an zaman takipli gerçekleşiyor işlemler. Evet, bu şekilde kaçışımızı gerçekleştiriyoruz zaman takibiyle.